Öf, uykum geliyor. Nerede buranın kağıdı?
Arkadaşlar. Güzel haberlerimiz var.
Nerede buranın kağıdı?
Güzel. Güzel. Arkadaşlar. Babam bir yer okuyor.
Bak orada, burada kağıt yok muydu?
Var.
Nerede?
Oranın içinde küçük bir...
O değil, başka kağıt vardı.
Aa, onlar gitmiş, uçmuş, içmiş, mış. Arkadaşlar. Kedi pençesi. Arkadaşlar benim de gibi çok meraklıyım. Ay. Gördünüz gibi. Çok, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi size bir şarkı anlatacağım. Merhaba bayanlar baylar.
Ha.
Gösteri birazdan başlar.
Ha.
De bir yıldız var. Oyunculukla aldı Oscar. Kendisi kibirli birli, dengesiz ama sevli. Baktı mı kalırsın onda, aklında patlar bir bomba. Bir bildiğimiz vardı, konuşuyoruz burada. O şimdi Cinderella, özümle Cinderella, karla ama zararlı hep adar. Ama yüzünde maskesiyle üzüntüyor hafifçe. Kıskandı görsem Mona Lisa. O şimdi Cinderella, özümde Cinderella, karla ama zararlı hep adarla bir. Ama yüzünde maskesiyle üzüntüyor hafifçe. Kıskandı görsem Mona Lisa.
Mona Pizza mıydı neydi?
Yok. Telefonu ver. Ver.